Bugün sanal gerçeklikte kedi oyunu oynamıyoruz çünkü gene bilgisayardan oynuyoruz. Kedi olup kedileri sevmeyenlere.
Hadlerini bildireceğiz.
Bu arada Furkan'ın kanalında da bu oyunun devamı var. Onun için Furkan'ın kanalına da aşağıdan abone olmayı unutmayın. Ulan her zamanki en sevdiğim sütü almaya geldim dükkana. Kolay gelsin.
Bu ses de ne?
Hop abi neredesin?
Oo, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hop şşt lan sen kimsin?
Kediler ve Garfield'lar giremez.
Lan ya hadi oradan be kardeş. Dur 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 dur. Lan oh. Lan ne vuruyorsun?
<laughs>
Bir dur bir konuşalım.
Konuşalım tabii.
Sen şimdi köpeksin. Senin aklın fazla çalışmıyordur. Sen buradan git buradan. Uh, uh. Gel lan buraya.
Oha.
Alacağım seni götüreceğim. Yürü git.
Sen sert olduğunu sanıyorsun. Bir de şunu dene.
Lan sen kime vurduğunu sanıyorsun? Bana bak bana bana bak bana bak. Ben kediyim oğlum.
Aa, bakıyorum.
Ha kalk gidiyoruz. Oğlum benim en sevdiğim dükkana gelip kimse esir alamaz. Kimse benim dükkanıma benden izinsiz giremez. Seni şimdi buradan dışarıya atacağım.
Ba- babanın dükkanı mı lan dükkan?
Oh! Lan bayıldım. <laughs> Şimdi kardeşim bir, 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 bir saniye gel yanıma.
Sen şimdi servis istiyorsun, anladım ben. Al sana servis.
Lan ne oluyor? <laughs> Adam süper güçlendi.
Sanırım
Oh! Abi dur. Dur seninle bir konuşalım. Bir, bir, bir dakika bir dakika şimdi.
konuşalım tabii.
Gel bir sarılalım. Sarıl bana abi.
Hı?
Senin derdin ne? Senin derdin ne ha? Senin derdin ne lan?
De derdim sensin birader. Sen ve senin gibi bıyıklılar. Gel bakalım.
Lan bırak lan beni. Bırak lan.
Aa.
Çık çık. Seni bu dükkandan atacağım oğlum. Çık lan dışarı. Gel lan buraya. Çık oğlum, bu dükkanın yeni sahibi benim.
Oha oha oha.
Hadi hadi yallah. Lan bırak lan kapıyı. Bırak. Bırak kapıyı.
<laughs> Çıkartıyorlar beni, hayır.
Lan bırak. <laughs> Lan ben dışarıda kaldım.
İşte başlıyoruz. Gel bakalım.
Abi abi bir saniye abi bir şey söyleyeceğim. Bir saniye dur. Bir saniye dur orada.
Bir.
Bana bak.
Bakıyorum.
<laughs>
Oha.
Buraya gel.
Fua.
Al sana. <laughs> Oh, uçan tekme. Abicim bak siz köpekler çok zeki hayvanlar değilsiniz. Çık dışarı. Çık dışarı. Bırak kapıyı. Bırak kapıyı abi. Aa. Aa lan ben dışarıda kaldım. Abi dur abi abi. Aa harbiden kapısında köpek resmi var oğlum. Köpek barıymış burası. Ama bir dakika bu resmi tutup buradan kaldırabilirim. Beni içeri almıyorsan dükkanını yakarım senin.
Ne yaparsın?
Yakarım oğlum, aldım tabelanı götürüyorum. Lan köpek gel buraya gel. Sen köpek değil misin? Gel buraya. Gel kızağa çekeceksin. Gel. Gel buraya. Buraya gel. <laughs> Tut şu yerdeki şeyi.
Sen arkaya geçer misin lütfen?
Tut kardeşim. Ha.
Hı. Atla bakayım. Gidiyoruz.
Dur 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 lan dur lan dur.
Lan.
Lan dur.
Ha.
Ha hadi bas gaza.
Aferin.
Kratos. Lan dur.
İşte başlıyoruz.
Lan dur. <laughs> Beni almadın. Bas gaza kardeşim, götür beni.
Gidiyoruz ama nereye gidiyoruz?
Bara götür. Bara geri götür.
Gidemiyoruz. Uzun ve soğuk karanlık bir geceden sonra.
<laughs> Uzun ve soğuk karanlık. Hadi gidip biraz süt içelim. Gel gel bak ben sana aklı başında bir insan olmayı öğreteceğim. Gel benimle. Yürü lan. Gel gidiyoruz.
Bırakamıyorum, bırakamıyorum. Ellerim donmuş, bırakamıyorum.
Ben sana bıraktıracağım gel. Bırak onu.
Çok soğuk.
Lan bırak. Bırak lan.
Bırakmıyor.
Bırak. Bırak.
Oh.
Gel gidiyoruz. Gel.
Ah, gidelim, gidelim.
Yürü.
Çok soğuk.
Yürü.
Taşı beni.
Yürü, sen buranın sahibi misin?
İbrahim.
Madem buranın sahibisin bana git bir bardak süt getir hemen. Yoksa böyle vururum ağzına. <laughs> Oğlum çok iyi. Gel dans edelim.
Peki.
Rat-tat-tat-tat-tat.
Para pa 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 para para pa pa pa.
Bırakır mısın beni? Bırakır mısın? <laughs> Ayaklarım yerden kesildi.
<laughs> Dur bir dakika kardeşim.
<laughs>
Şöyle gel ben benimle yüz yüze.
Ah, geldik.
Furkan. Sarılalım gel. Ellerimi tut gel. Ellerimi tut.
Dudağının kenarında bir şey kalmış.
Muah, öptüm seni. Kaçıyorum ben. Lan bırak beni. Lan.
Ne yaptın?
<laughs> Bırak lan.
Bırak lan beni.
Ben gidiyorum. Beni asla yakalayamayacaksın.
Ah. Ba- bayılttı beni.
Hemen burada. Ah süt. Süt makinesi.
Senin için bende bir şey var.
Ben almak istiyorum bundan. Nasıl alabilirim bundan?
<clears throat> Ben sana bir şeyler alacağım şimdi.
Abi nereye geliyorsun? Gelme ya. Bir dakika bir konuşabilir miyiz? Bir saniye.
Fuh. Gel lan, sıkıyorsa bowling'de yen beni.
Bowling değil ki bu. Salak.
Pa- pardon, masa, masa tenisi gel.
Bilardo bu. Masa tenisinde yeneyim mi seni? Tamam bekle. Dur geliyorum. Bak. Ah elime bak.
Hani?
Bak bak elimde tuttum oynuyorum.
Oha, sen onu nasıl aldın?
Hoppa al bakalım.
Gerçek bir kedisin işte.
Gel şimdi buraya. Ah ah. <laughs>
Sopa, sopayı at yakalayacağım. Sopayı at yakalayacağım.
Dur uslu köpek, uslu köpek. Sopayı sahibine geri getir.
Usu, usu köpek.
Geri getir, geri getir.
Sa- sa- sahip al sopa.
Ver. Ver bakayım sopayı. Çekil şimdi önümden.
Nım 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 nım.
Çekil önümden.
Sen öyle istiyorsan eğer.
Gel buraya gel.
Geliyorum, senin için bir şey getireceğim.
Sopayla kafana vuracağım senin, gel buraya. Aa, ben geldim.
Ya kedi kardeş, bu bu barın şeyi nerede ya? Müşterileri nerede? Hiç kimse gelmiyor abi.
Barın müşterisi benim.
İflas edeceğiz.
Sen bu barın sahibi değil misin abi? Ih.
Evet öyleyim.
Abi gel seninle bir dertleşelim, gel gel gel. Yıllar yıllar önceydi. Karım beni terk etti.
Miyav miyav miyav. Ne yaptı?
Miyav miyav miyav. Oo, ne oluyor oğlum? Kafam güzel oldu.
Hiç sorma.
Allah kahretsin. Bana geri dön.
Nam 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 nam.
Mırnav bana geri dön Mırnav.
Mırnav. Oğlum burada neler varmış?
Abi oraya gitme bak, dışarısı soğuktur.
Alev aldım şu an.
Alev aldık vallahi, gidelim dur.
Çok sıcak, çok sıcak.
Oo <laughs> çok sıcak. Gel buraya, gel benimle gel. Gel benimle gel.
Geliyorum.
Gel gidelim buradan, kurtulacağız seninle.
Neredesin?
Gel bana doğru gel. Buradayım. Gel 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 gel.
Tip, tipi de, tipi de kaybolduk tipi de.
Aa, al sana.
Ah.
Al sana.
Oha.
Yürü gidiyoruz.
Bayılttı beni.
Kafandan tuttum götürüyorum seni.
Bırak beni.
Seni atacağım bu evden. Buranın patronu benim. Bırak beni.
Ben gideceğim. Hayır, bu, bu tarafa gideceğiz. Bu tarafa.
Hayır o tarafa gitmeyeceğiz. Bıraksana beni.
O tarafa gidiyor.
Bu köpekler diye böyle.
<laughs> Bu ağacı benim büyük büyük dedem ekmişti. İşte geçen sene falan kestik sandalye yapmak için.
Hadi lan oradan.
Oha.
Siz ağaçları kesersiniz işte. Ben buranın sahibi olduğum için burada, ben buradayım. İn lan aşağı. Lan in lan aşağı. Ah!
Bence sen aşağı in sen. Daha iyi olur.
Bayıldım. Bırakın beni. <laughs> Bırak beni.
Gidiyoruz.
<laughs> Adam beni çöpe attı. Sen kimi çöpe atıyorsun oğlum? Sana vallahi tekmeyi vururum kafana.
Bırak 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 gideyim ne olur.
Al sana kafa. Ha. Gel gel, seni şu an köpek cennetine götürüyorum. Bırak kendini bana bırak.
Bar kavgası barda olurdu ama.
Kendini bana bırak gel. Ah, hadi kaçar ben. İmdat. İmdat. Burası nereye gidiyor? <laughs>
Ne? Nereye gitti bu? Abi kaybettim izini.
Saklandım.
Gerçekten nereye gittin İbrahim? Oha.
<laughs> Benimle gel.
Yuh, oraya çıkılıyor mu?
Benimle gel.
Geliyorum.
Şimdi saklambaç oynayacağız seninle, gel. Şunları al, çek şuradan.
Olur.
İzle şimdi nasıl saklanacağım. La bırak beni.
Çektim çektim. Aa, pardon pardon pardon.
Oğlum bırak beni. Sana bana sana beni bırak dedim.
Sen bunları almak istemiştin. Sana, sana kapı açıyorum. Ah.
Sana hiç kimse hiçbir şey açamaz. Ben kendim açarım. Bak nasıl saklandım buraya.
Oha.
Bak kafa atıyorum. I. I.
Oh, ne vurdum be.
<laughs>
<laughs> Gel gel gidelim buradan, gel, zamanı geldi. Kardeşim bir saniye, senin derdin ne?
Abi benim derdim sensin kardeşim. Senin derdin nasıl?
Ne? Neden ben sana ne yaptım da senin derdin benim ha? Söyle bana.
Gel buraya, dışarıda anlatacağım sana.
Ya bırak beni artık, dışarı çıkarma. Yeter. Yeter be kardeşim be, bırak be. Beni asla yakalayamayacaksın. Ölü ya da kedi.
Ölü ya da kedi.
Ölü ya da diri. Miyav. Oha. Oğlum bu biz miyiz?
Mırmır. Bu biziz.
Aa. Oğlum değiştim.
Oha.
Ben değiştim. Ben bir köpek oldum.
Sen kimsin ve kulübe hoş geldin.
Iı. Hadi lan oradan. Ben gidiyorum.
Oha.
Kedi olacağım gene.
Çok sertti.
Başka hangi hayvanlar? Bu hayvanlardan hangisini olalım bu arada? Yoruma yazın bakın. Burada kurt var, goril var, ördek var, unicorn var, tavşan var. Gene bir ördek. Dinozor falan. Şşt lan bana bak. Ben senin atanım.
Nesin? Büyük baba?
Gel buraya evlat. Elimi öp.
Sen bir kurtsun.
Elimi öp evlat. Büyük baban geldi.
Büyük baba, büyük baba. Sakın insanların olduğu ateşin yanına yaklaşma.
Neden?
Çünkü bundan bir milyon yıl sonra süs köpeği gibi bir şey olacağız da o yüzden.
<laughs> Nasıl yani ya?
Böyle.
Hayır bırak beni. Aşağılık evlat.
Aa.
Sana büyüklerine saygılı davranmayı öğreteceğim. Yürü.
Mamamı değiştirdiler. Şimdi hastalandım, öleceğim.
Kapatın şu kapıyı. Açamazsın bu kapıyı.
Çok soğuk. Evet açamam ama <clears throat> deneyeceğim şimdi. Bak nasıl açıyorum gör.
Nereye ne, nereye gidiyorsun? Nereye gittin? Hop nereye gittin yeğen?
Arkana bak dayı.
Asıl sen arkana bak evlat.
Neredesin lan?
<laughs> Lan sen...
Ne yapayım?
Aa, aa!
Ney?
Gel buraya. Gel, seni artık hak, hak yoluna davet ediyorum seni. Gel benimle. Bak bana bak.
Vahşi do...
Sana vurmayacağıma söz veriyorum. Bana bak.
領域展開。領域展開。
Hı.
Bu nasıl söz lan böyle?
Gel gel. Gel hak yoluna gidiyoruz. Gel buraya. Şu aynaya bakıp dua et Allah. De ki ben keşke bir kedi olsaydım da hemen.
Allah'ım keşke keşke bir kedi olsaydım. Allah'ım şükür yarabbim.
Aa, artık bir kedi olabilirsin. Gel gidiyoruz.
Allah'ım Allah'ım kedi olmak istiyorum Allah'ım.
Lan köpek olduk ikimiz de, Allah kahretsin.
Ney? Ben ne oldum lan ben?
Maymun oldum maymun. Abi ben değişemiyorum. Ben köpek olarak kaldım. Allah kahretsin. Bu benim lanetim. Yuvarlana yuvarlana çıkacağım yukarıya. Iı, ben geldim.
Hoş geldin.
Bırak ben kedi olacağım. Heh. Ha şöyle.
Olabilirsin.
Unicorn kardeş gel gidiyoruz. Seninle yeni topraklara gideceğiz.
Unicorn mu?
Gel buradan sıkıldım ben gel.
Va vaat edilmiş topraklar.
Hazır mısın? Yürü.
Gidiyoruz bakalım, hazırım.
Yürü gidiyoruz. Ulan o ne?
Kafam kafam döndü. Ne oluyor?
Ne yapıyorsun orada? Kardeşim dikkat et. Aa.
Aa!
Hayır köpek kardeş iyi misin?
Oo.
Seni kurtaracağım.
<clears throat> Ne yaptın?
Bırak beni. Bırak beni. <laughs> Beni bırak.
Ya sen beni bırak asıl. Geçeceğim ben bu köprüden.
Hayır ben geçeceğim. Bırak. Lan nereye gidiyorsun?
Köprüden ge...
Aa adam düştü. İmdat. Hı.
Bu böyle olmaz ama.
Ben kazandım oğlum. Kediler kazandı gene. Kardeşim ne oluyor burada?
Kung Fu Panda köprü bölümü oldu resmen.
Oğlum köprü düşüyor.
Çok iyi.
Köprü düşüyor. Beraber çalışmamız gerekiyor. Gel buraya.
Beraber mi çalışmalıyız? Ben sana bir çalışma göstereyim.
Evet ben ipler...
Gel buraya.
Ne göstereceksin? <laughs> Ne çalışıyorsun?
Takım çalışması.
<laughs> Takım çalışması. Sağ ve sol.
İmdat, bomba falan geliyor. Aa.
Henry ve George çalışması.
Ha bir dakika, bomba değilmiş o. Mınçıka lan bu.
Mınçıka, mınçıkayı ver.
Hayır benim o. Vah vah vah, bırak beni, bırak beni.
Aldım mınçıkayı galiba. Aldım aldım vallahi gidiyoruz. Allah kahretsin.
<laughs> Kalk lan, gidiyorsun.
Aa, toparlan, bırakma kendini.
Hayır, in aşağı. İn aşağı be kardeşim.
Bırak beni. Ne oluyor ya bu?
Allah'ın belası, bırak. Sen bırak.
Başım dönüyor, başım dönüyor, bırak.
Aha lazer tabanca. Hayır, tabanca düştü senin yüzünden.
Ha.
Eh, ben tırmanacağım, bırak beni.
Pa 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 pa. Bu silah işime yarayabilir. Ay.
Hangi silah? Geliyorum, seni kurtaracağım. Aa! Gel buraya köpek kardeş, bir anlaşmamız vardı.
Anlaşmanın ömrü üzerindeki kağıdın ömrü kadardır.
Ne? <laughs> Plastik kağıda yazdım.
Anladın sen beni.
Al sana, al sana. Yat oğlum yere artık, yeter, gel buraya.
Bu ne? Aa, top geldi, top. Bana top verdiler.
Aa!
Nereye gittin?
<laughs> Takla atıp düştüm lan. Bir bir.
Aa, çok iyiydi. bir bir. Bu kadar avans yeter gibi.
Kardeşim dur.
Gel ciddi oynayalım. Dur bakalım.
Bu ne lan böyle yerde?
O ne?
Vallahi bak kafana sallarım bak, uzak dur benden.
Aa, sopa.
Ah, kendime vurdum. Kendi kafama geldi.
Haha.
Bırak beni. Oha bu ne?
Geçiyorum köprüden.
Ben bunu içerim.
Bırak lan onu.
Oh harika hissediyorum kendimi. Çok güçlü hissediyorum. Gel buraya, gel buraya. Ah! Az daha ben düşüyordum.
Olamaz İbrahim, her yerdeler. Etrafımdalar. Bırak. Yardım edin.
Hayır imdat. Tekme attılar. <laughs> Hayır.
Hmm. Aa, görünmez.
Ha bumerang buldum lan.
So, so Aa, sopayı niye eline aldın?
Ah.
Versene. Nerede? Gitti mi?
İşte burada.
Ah.
<laughs> Son anda tekmeyi çaktım vallahi.
<laughs>
Kanka şu an son rounddayız. Bu roundu alan hayvanlar aleminin kralı.
Son round.
Oğlum bu ne lan, bok. Bok var burada. Bir dakika dur, bunu bir inceleyelim. Ne bu? Al bok. Tam senlik. Sen çok seversin. Sokağın ortasına sıçmasını iyi bilirsiniz.
İğrenç. <laughs> Göremiyorum, göremiyorum.
Al, suratına yapıştı. <laughs> Gerçekten mi?
Göremiyorum. Neredesin? Ekranı kapladın şu an.
<laughs> Gel alacağım, dur bekle. Al sen de bana tak. Al sen de bana tak. Ne olacak merak ediyorum.
Ver bakalım nasıl takılıyor.
Al bası tut, getir yapıştır suratıma. Ah lan <laughs> gerçekten göremiyorum.
Afiyet olsun. Herkes yediğinden ikram eder.
İmdat.
Gel gel gel, tamam tamam yardım edeceğim.
Sana lokum getireceğim.
Gitme o tarafa, gitme. Lokum mu?
Aa!
Hayır, hayır.
Biraz yanlış yere atlamış olabilirim.
Evet.
Aa!
Evet, birileri
Bunu kazanan kazanır kanka. Şu an bak. Bunu sen kazanırsan köpekler, ben kazanırsam kediler kazanıyor.
harbiden.
O silahı ben alayım.
Aa, aha, asıl silahımı buldum. Çekil, o benim oğlum. E, e, egzersiz yapıyor.
Bırak lan.
Ver şunu. Ver lan onu.
Elektrik basarım sana. Al sana.
O ne?
Aa, bana da geldi.
Aa, ne yapıyorsun bana?
<laughs> Aa!
Bırak beni. Hayır.
<laughs> Beraber düştük.
Nasıl?
Ha ben kazandım lan.
Nasıl?
Nasıl kazandım bilmiyorum valla.
Of ya. Yar, yarım metre önden düştüm galiba.
Kardeşim sonunda seni hak yoluna bekliyorum. Seni kedi olmaya bekliyorum. Allah sana. Şerefsiz.
Ya bırak, bizde aşağılık korkusu var. Gelemeyiz.
Burada bile kavga edeceğim seninle.
Aş yani aşağılarda olamıyorum.
Yürü git lan.
Hey dostum, ne haber?
Bak köpek kardeş, sen köpek olmaya devam ettikçe bu iş çözülmez. O yüzden seni son durağına getirdim.
O zaman seni de köpek yapalım.
Bu seni son yolculuğuna uğurluyorum.
Aa.
Bir kedi olarak yeniden doğ. Hayır.
<clears throat> Maalesef.
Çıkamazsın oğlum oradan. İn lan aşağı.
Not today.
Hayır. Hayır.
Lan.
<laughs> Salak. Kardeşim kendine iyi bak.
Bu ses ne? Hayır.
Hayır. Maha.
Bu avanstı bu arada.
Buraya girebilir miyim ya?
Sadece.
Ben buraya girmek istiyorum.
Ben sana halledeceğim onu. Merak etme.
Aa bu ne? Ya kardeşim sen bıkmadın mı ya?
Sana biraz yardımcı olayım.
Dur bir dakika dur dur. Konuşacağım seninle dur.
Bir dakika derken trenim geldi, üzgünüm.
Aha silah buldum. Lan nereye gidiyorsun?
Aa.
Manyak gel buraya.
Aa. Pa yolumu kaybettim bir an. Geldim. Onu neden eline aldın?
Al sana.
On, onu uzak uzak dur bakayım benden.
Hiçbir sebebi yok, bir sebebi yok. İşte eller yukarı bana bak. Bana bak. Dur kıpırdama. Eller yukarı bana bak lan.
Don, donlara bakıyorum bakıyorum.
Köpek. Bana bak köpek. Eller yukarı donlar aşağı.
İyi, duvara bakayım o zaman.
Al sana.
Ah.
Bunu hak ettin. Kalk ayağa ve ben artık bir kedi olacağım da.
Ee,
Hadi. Seni sabaha kadar şoklayabilirim.
dur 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 lütfen dur dur teslim oluyorum teslim oluyorum.
O zaman gel benimle. Elimi tut ve gidelim buradan seninle.
Tuttum elini, gidelim.
Yanıma gel. Yürü gidiyoruz.
Yanındayım.
Yürü. Gel beni takip et.
Yürümem şart mı ya?
Gel.
Trenimiz kaçıyor, koş koş koş.
Atla şunun içine. Atla şunun içine. Seni kedi olmaya götüreceğim. Bin içine. Ha gir içine. İçinde dur.
Heh.
Bırak o kapağı.
Aha kapağımı da aldım, gidelim.
Hoşça kal.
Tencere tava hesabı.
Hoşça kal.
Nereye gidiyoruz?
Hoşça kal.
Hoşça kal mı?
Ah.
Hayır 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 hayır.
<laughs>
<gasps> Ya.
Evet, bir lanet olası köpekten daha kurtulduk. Ben hemen şuraya saklanayım da yenisi gelmeden.
Oğlum biz bir ölür bin doğarız. Yani çok var bizden.
Ben saklandım. Abi bir liram var mı be abi? Abi bir liram var mı, ben dilenciyim abi.
Bakayım. Hmm, sen yazılımcısın galiba kardeşim. Gel buraya, sana bir, bir para vereyim sana.
Ben yazılımcı değilim, ben dilenciyim.
Ne fark var ki?
Ver abi. Ne ne diyorsun abi? Abi bıraksana beni. Para istedim sadece. Bırak lan beni.
Ah, bırakmam.
Bırak. Ben gidiyorum. Beni asla yakalayamayacaksın. Eh.
Al sana bir şey getirdim.
Hayır getiremezsin. İmd- Aa! Hayır. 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 Kurtulacağım buradan.
Bunu dene.
Vurma. Vurma. Gel lan aşağı.
Pa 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 pa.
Hayır. Hayır. Hayır.
Kaç kaç. Aa, oğlum ya.
Abi ikimizin de başına gelmesine gerek yoktu böyle şeyler. Seninle anlaşalım.
<clears throat> Yani.
Abi dur bak.
Neredesin bakayım? Hı.
Vuran adam değildir. Ben adam değilim, kediyim. Oha burada bir şey var mı? Gel bakalım.
Uzaylısınız oğlum. Oğlum siz hepiniz uzaylısınız valla.
Gel içeri girelim. Ne uzaylısı oğlum, ne diyorsun?
Biz biz MİT üyesiyiz.
Biz zeki... Ne üyesisiniz?
<laughs> Biz MİT'e MİT şeyiz, ajanıyız biz.
Hadi lan oradan, siz insanlığın en yakın dostu sanıyorsunuz kendinizi. Hiçbir şey olduğunuz yok.
Öyleyiz.
İnsanlık bizim kölemiz.
Büyük büyük.
O yüzden siz de bizim kölemizsiniz. Beni buradan asla alamayacaksın. Bak neredeyim.
Sen nereye gittin bakayım? Neredesin?
Asla beni yakalayamayacaksın. Ölü ya da diri.
Gel lan buraya. Diri ya da ölü.
Ha.
Ah.
<laughs> Ben seni buranın içine sokacağım.
Acıdı.
Gel buraya.
Ben artık burada mı çalışıyorum?
Evet, gir içeri. Gir içeri. Gir içeri.
Giremiyorum.
Girsene lan.
Ben giremiyorum.
Gel buraya, ben seni sokacağım.
Ya sen gir gel. Sen sen gir. Ben seni sokacağım.
Hayır ben ne gireceğim ya, sen gireceksin. Gel buraya. Bir dakika bir dakika bir dakika. Burada bir şey var, dur.
Sıkıyorsa gel lan. Sıkıyorsa yüzüme bak. Ah.
Bakıyorum. Merhaba.
O ne? Merhaba. Ah.
Çok çirkin bir adamsın. Ben gidiyorum.
Ya tutturamıyorum ya.
Oha bu ne? Gel. Kaldır lan ellerini.
Eyvah.
Uyutacağım seni.
Hayır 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 hayır.
Götüne ve götüne vuracağım seni.
Bekle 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 bekle. Bir saniye ver. Gar, gard almalıyım.
Al sana, al sana. <laughs> Kalkan mı o?
<laughs> Evet ama kaldıramıyorum. Çok ağır.
İki elinle tut, iki elinle tut.
Ya, e, hangi elimle? Delik deşik olmuşum, şu hale bak.
<laughs> İki elinle. Geri zekalı.
Ah.
Kafana sıkarım senin. Bu şişeyi senin kafanda kıracağım. Gel buraya. Neredesin? Nereye kaçtın?
Kaçmıyorum ben. Sen bekle beni. Hemen döneceğim.
Nereye kaçtın? Gel buraya.
Sorun yok sorun yok. Sen bekle beni. Geleceğim şimdi.
Nereye gidiyorsun sen? Yukarı mı çıktın?
Hayır.
Aa ben bindim, yukarı çıkıyorum yürüyen merdivenden. Lan ne yapıyorsun orada?
Ha.
<laughs> Gel lan buraya mendebur. Uaa! Benden kaçamazsın oğlum.
Sanırım kurtuldum ya. Artık güvendeyim.
Evet artık güvendesin. Ben gittim eve. Bak sana ne getirdim.
Ne getirdin?
Köpek kardeş sana bir güzel bir, bir şey getirdim. Hediye. Gel buraya. <laughs> Ne, ne yapıyorsun orada?
Beni beni bulamazsın. Ben saklanıyorum.
<laughs> Gel lan buraya.
<laughs> Bırak peşimi.
İn lan aşağı.
Gelme gelme.
Nasıl çıktın lan oraya? Ben çıkamıyorum oraya. Oğlum bu ne, görünmez bir şeye tırmanmışsın sen.
Al bakalım sana. Aa, bugün gündemde ne var acaba ya? Bir bakalım, okuyalım.
Gel gel sana ne getirdim gel.
<clears throat> Şunları alıyorsun şimdi, dağıtıyorsun.
Al sana. Ya ben ben gazeteci değilim.
Bu ne? Sen Peter Parker'sın artık.
Oh tamam. Vurma abi, vurma da işimi yapayım ya.
K- kedi olandan.
Merhaba, size gazete var. Buyurun. Oh.
Gidiyoruz, gel.
Nereye gidiyoruz? Abi o kürek ne? Kimi, kimi vurdun da gömeceğiz?
Lazım olacak, lazım olacak.
Neden lazım olacak? <laughs> Ne yapacağız onunla?
Geldin mi?
Geldim. Ah! Ne vuruyorsun be? Vuramıyor da. Salak, vurmayı da başaramıyorsun. O öyle vurulmaz.
Aa, bunu nasıl vurulur göster bakayım.
Evet geldi geri. Gel ben sana göstereceğim şimdi nasıl vurulacağını.
Ha, göstereceğim, bırak peşimi.
Gel gel. Kaçma, gel buraya.
Ne kaçıyorum ne saklanıyorum. Sadece seni bekle.
Böyle vuracaksın işte.
Ah!
Kalk ayağa kalk, bir daha vuracağım. Kalk kalk.
Çok sert, çok kötüydü bu.
Kalk kalk bak.
Çek lan elini.
Öyle işte.
Oha. Oha oha oha.
Küreğimin üstünden zıplama, gel buraya.
Yardım edin, yardım edin, yardım edin.
Al sana. Ben gidiyorum. Ne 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 ne.
Bu acıdı.
Otomattan bir şeyler yiyeceğim ben. Saklandım, beni asla bulamazsın.
Gelsene bir sesleri duyuyor musun?
Oo!
Ecelin geliyor.
Oo!
What the fuck?
Seni aşağı indirmenin zamanı geldi.
Ah. Ya ben çok dayak yiyorum ya.
Oh, on saniye kaldı. Neden? Bırak beni. Hayır. Hayır ya, sen gidiyorsun. Sen gidiyorsun. Git. Hayır. Ben değil. Hayır. Hayır. İşte bu. Çıkma lan yukarı. Hayır. Aa, kazandık.
Berabere mi?
Gelen trenin üstüne binip zıplayabilir miyiz acaba?
Zıplarız tabii.
Aa, işte bu, işte bu oğlum, hep kediler kazanır lan bu oyunu. Bu oyunu kediler kazanır lan.